Merhaba arkadaşlar. Bugün size dinozor oyunundaki hileleri göstereceğim. Hazırsanız videoya hızlıca geçelim. Öncelikle dinozor oyununu başlatıyorsunuz ve F12'ye tıklıyorsunuz. Hemen buraya verdiğim komutu yazıyorsunuz konsol bölümüne. Buradaki açıklama linkine bırakacağım. Enter diyorsunuz. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Çok hızlı oluyor dinozorumuz. İkinci komuta hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen o komutları da gösteriyorum. Buradaki komutu alıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Sonra buraya gelip aynı yere yapıştırıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Buradaki dinozor oyununa tıklıyorsunuz. Olduğu yerde oynamaya başlıyor bu dinozorumuz. Sonra bunu düzeltmek içinse buraya false yazıyoruz. Ve bunu tekrar kopyalayıp yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın puanımız ne kadar fazla bir şekilde başladı. Bu hile çok iyi. Ben bunu çok seviyorum yani. Hemen diğer komutumuza daha geçelim. Bu çok güzel. Her şeyin içinden geçebiliyorsunuz. Kopyalıyorsunuz yine. Aynı yere yapıştırıyorsunuz bu komutu. Yine enter diyorsunuz. Her şeyin içinden geçiyor. Sanki hayalet gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.